Kişi. Yarın bir 10-20 kişi sileceğiz, tekrar yapacağız, tamam mı? Bugün doldu. Kimsenin canlı yayınına çıkamadım diyor Mustafa İzzoğlu. Abi Roblox adın ne diyor Harun Kemal. Abi kabul ettiniz mi Murat Karaca Bey, ettik herkese. Lernisa abi Hüseyin 0054. Leyla Çelebi tamam. Gürkan Öde abi lütfen. Abi Simaski abi lütfen abi. Dur, Gürkan. Simaski yetmedi mi lan?
Etti.
<clears throat>
Ha Szymanski de vardı da onu edecekti ki sen etmedin.
Abi adın ne diyor Harun Kemal. Yücel 422. Büşra hoş geldin abi, Roblox adın ne? Yücel 422 sabitledim zaten. Abi lütfen diyor Mustafa İzoğlu. Mesut Parçalar lütfen demiş.
Ulan ne? Lan çıkamadım burayı. Yazıklar olsun ne?
Çık bir 10 kişi daha kabul et hadi.
Baba kabul edemiyorum diyorum artık silemiyorum.
Arkadaşlar bir arkadaşlık isteklerini kabul edip şeye gireceğiz. Çıkacağız bak hadi.
Baba bak benim uyku saatim gitti geçti bile. Artık kabul edemiyorum ki baba, oraya bile gidemem artık.
<clears throat> Ya şu oyunda olmayanlardan sil.
Olmayanları sildi ki kalmadı hiç. Şu Sigma Vacon'u bile silemeyin.
Abi bay bay kapatıyorum demiş. Futbol Edis görüşürüz. Abi lütfen. Kabul edeceğiz arkadaşlar, bekleyin.
Kabul edemiyoruz. Berat'ı sildim. Berat görüşürüz. Ayaz Kral da silek. Baba artık oyunu hiç artık silip tekrar mı yüklesek ya?
Olur mu?
Olur. Yok olmuyor. Aa, olmuyor olmuyor.
Büşra adın ne Büşra? Abi TD'ye girelim diyor Murat.
Baba ya da oyunu sıfırlasan en mantıklısı.
Sittim kurucu 2. Tamam dur.
Baba oyunu sıfırlasak olur mu? Oyunu sıfırlasan sen.
Tamam kabul et şunları yeter.
Tamam. Arkadaşlar 8 kişi kabul edebilir.
Haydi isimleri bir yazın. Sittem kurucuyu kabul et.
Tamam gidiyoruz ya baba.
Sittem kurucuyu kabul ediyoruz.
Ha burada. Kurucu 2 yazıyor.
Tamam. Dur bak şöyle.
Ha Szymanski de.
111'e. Tamam. Szymanski'yi kabul ettik. 111 Eymen.
111 Eymen. Orada böyle biri yok.
111 Eymen diye biri yok arkadaşlar. Haydi. Doğum günümü kutladılar, gülmekten çatladım. Sonra kızlar geldi. Müzik başladı. Dans ediyor. Birisi torpil patlattı. Benim don göt.
<laughs>
<laughs> Arabadan elimden çekirdek. Eve gidiyorum arkadaş arkamdan terlik attı diyor. Murat Reis Kral Murat var mı?
Yok.
Yukarı çık.
Aa, yok oralarda olmaz. Onlar eski istek atanlar.
Hadi isimleri bir söyleyin.
Hayatım olmuş var mı?
Szymanski'yi kabul ettik.
Tuğçe iste, Tuğçe iste 1 2 3 4.
Ha burada.
Tamam, onu da kabul ettik Slayer.
Bir hayatım olmuş.
Mirsat 328.
Mis ne?
Mirsat 328.
Mirsat nerede? Yok burada. Mirsat ha burada. 328 yere yazıyor.
Tamam. Abi Hüseyin 0054.
Hüseyin ha aşağıda. Dur baba tekrar.
Mirsat kabul ettik. Tuğçe işte kabul ettin.
Ha ne?
Tuğçe işte.
Ha, onu kabul ettik.
Mirsat 328 yere.
Kabul ettik.
Kabul ettik Mirsat. Dezo 008.
Ne?
Dezo 008.
Burada öyle birisi yok. Dıt dıt dıt.
Harun Kemal abi benim adımı okur musun? Murat Reis Kral Murat demiş.
Baba hadi benim uyku saatim geçti hadi. Arkadaşlar artık uyku saatim yok.
Baykuş kız.
Baykuş kız da yok.
Murat Reis Kral. Abi DSG, DSNG YRK demiş. Troll drop. Hadi Brookhaven'a gelin. Brookhaven, Brookhaven.
Hayır Lüks Haven.
Brookhaven'a gelin. Brookhaven hadi. Bana da Belinay hoş geldin. Ramiz hoş geldin. Mirsat, Ramiz, Büşra, Engin Altan, Engin, Slayer, Belinay Yaren, YouTube Flex, PUBG, Ramiz, Engin Altan, PUBG oynayacağız bundan sonra da. Hadi bir toplanın şurada. Şurada bir toplanın 5 dakika hadi kapatacağım.